Ne güzel bir manzara değil mi kardeşim? Evet, gerçekten de çok güzel bir manzara. Kaçın, kaçın bizim oldu. Al. Seni düzelteceğim Speaker Titan. Ah. Gel bakayım buraya. Hayır, bunu yapamazsın. Bak senin işini bitiririm. Yanlış yaparsın. Gel lan hadi. Oh. Al sana. Sana. Kalkanım var. Al sana bir tane vururum şöyle. Tamam lan. Hoş dedik. Of. Gel buraya. Aa, büyük bir ses dalgası. Ama ben yine de seni yenerim. Ben geldim. Boss gibiydi. Ne yapıyorsun lan, gelsen buraya. Gel bakayım, şimdi işini bitireceğim. Senin parazitini çıkartacağım. Dedi de ne oluyor lan? Ay hani. Boş gibi demek kalbime sıkarsın. Gel bakayım buraya sen. Oo, büyük bir patlama. Demek öyle. Çıkart bakayım maskeni sen. Lan cız. Bırak beni. Seni parazitleyeceğim. Hayır, beni parazitleyemezsin. Ne oldu? Apçık. Aa, canımı götürdün. Ben hallederim. Ben TV'yim amanım. Neyim şurada? Aa! Aa! Geri dönün lan, ölmedim. Sana çok sinirliyim. Sıkın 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 sıkın. Sıkın. Hı? Anam düzeldi bu. Aa, kaç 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 kaç. Ben hallettim kamera Titan. Gel buraya alayım seni. Aşkım bunu bana nasıl yaparsın? <coughs> Alalım parazitleri. Lan bırak beni, ben parazitleyecektim onu. Of. Ben ne yaptım böyle? Herkesi öldürdüm. Tüm akrabalarımı öldürdüm. Sülalemi de öldürmüşüm. Yerdeki küçük oğlum Speaker Man. Neyse benim birkaç işim var. Görüşürüz. Görev başarılı. Evet, görev başarılı. Cibidi be. Aa! Aa, yiyecek mi beni? Aa! Lan yardım etsene bana. Ne oluyor lan? Biri geliyor. Aa!
Gel buraya, işini bitireceğim. Hayır, benim işimi bitiremezsin. Ben senin işini. Ben de fuk. Arkada görüyorsunuz beni. Gel buraya, kesemezsin beni. Gel bakayım. Benim etrafımı sardılar. Ben artık yokum. Görüşürüz. Yok olmadım. Ananı. Gel buraya. Nereye gitti bu? Neyse ben hallederim. Neyse hadi ben de geliyorum. Görev bizi kurtardı. Ne yapıyorsun lan? Niye iniyoruz? Ah, hayır şey. Ben Boss Skibidi'nin sülalesinin akrabasıyım. Ne oluyor lan? Biz iki kardeşler geldik, seni yok edeceğiz. Ağzına yediririm böyle. Aa, ölmedim. Gel bakayım buraya sen. Ağzına depolarım senin bu şeyleri. Hadi görüşürüz. Hallettim. Like. Görev başarılı. Hı? Akrabalarım geliyor. Akrabalarım geri döndü. Dün gel. <laughs> Başardık bir görevi daha. İzlediğiniz için teşekkürler.